Merhabalar. Bugün Fuat Firarda bize şu anda Fuat Firarda. Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Kayıtta mıyız? <laughs> Ben de kayıttayım.
Evet, kayıttayız.
<laughs> Merhaba kızlar.
Çok aradın mı?
Yok, çok aramadım. Navigasyonla geldim. Gayet rahat geldim.
İyi.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Şu an videoda mıyız? <laughs> Süper.
Evet.
Tanıyalım mı arkadaşı?
Merhabalar arkadaşlar, ben Neslihan Toprak.
Neslihan Toprak.
Merhaba arkadaşlar, ben Ceyda.
Evet efendim, siz?
Müge.
Müge Hanım.
<laughs>
Kanalın ismi neydi sizin kanalın ismi?
Macera BİZİZ.
Macera BİZİZ kanalı.
Hemen videonun altına abimiz link bırakıyor.
Evet.
Adımız da tam şurada yazıyor arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.
Oo, süper. <laughs> Görüşürüz. Herkese selam. Şimdi davet edildiğim yere geldim. Şöyle güzel bir aile var bakın. Şöyle geliyoruz. Şimdi anneyle tanışalım biraz daha. Böyle bir tanıyalım anneyi.
Merhabalar.
<laughs> Evet. Müge Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Müge ben. Ee, sekiz yıldır Asya'yı dolaşıyorum.
sekiz yıldır bitiremediniz mi?
Dolaşa dolaşa bitiremedim. Çünkü çok seviyorum. Ee, ortalama bir yılın altı ayı falan.
Ne kadar süredir Kamboçya'dasınız?
Ee, bu geldiğim, bu gelişim bir, bir buçuk ay falan oldu.
Bir buçuk ay falan.
Evet.
Şimdi yine döneriz şöyle. Ablaya dönelim. <laughs> Abla merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Evet, seni bir tanıyalım biraz.
Ben Ceyda.
Ceyda.
Benimle birlikte dünyayı geziyorum.
Dünyayı geziyorsun.
Evet.
Kaç yıldır yollardasın?
Sekiz.
sekiz yıldır yollardasın Ceyda. Çok güzel ya. Çok güzel. Nasıl, alışabildin mi yollara?
Evet.
Alıştın mı?
Alıştım.
Daha mı keyifli böyle?
Evet.
Kaç tane ülkeye gittin?
on tane gittim.
on tane ülkeye gittin. <laughs> Çok güzel. Güzel de bir kanalınız var zaten sizin.
Evet.
Aynen. Şimdi döndük. Kanalın editörüne döndük. <laughs>
E, merhabalar, ben Neslihan Toprak. İki tane ismim var.
Evet.
E, on altı yaşındayım. Liseyi bitirmeme son iki sınavım kaldı. E, açıktan okuyorum.
Açıktan mı okuyorsun?
Okul işleri çok fazla sorulduğu için daha çok bu konuya değinmek istedim.
Bir dakika burada durduruyorum. Şimdi sormamıştım. Sen nasıl okuyorsun?
Açıktan okuyorum.
Açıktan okuyorsun.
Evet.
Tamam.
Bitirdim ben.
Bitirdin mi? Döndük.
Ee, Ceyda bitirdi. Benim de son iki tane sınavım kaldı.
Evet.
Ee, açığı aldığımızda gayet rahatça, e, daha dolayısıyla biz Covid yüzünden böyle oldu. Covid yüzünden sınavlar online olarak olmaya başladığı için biz de bu fırsatı ele alarak tekrar yurt dışına çıktık.
Aynen. Tekrar yurt dışında. Şimdi yurt dışında devam ediyorsun böyle.
Evet.
Kanalından biraz bahseder misin?
Ee, kanalımızı geçen yıl Ocak ayında açtık. Ee, ilk videolarımız Gürcistan'dan başlıyor. Bir ayda yine Gürcistan'da kaldık.
Sonrasında bir ay Azerbaycan'da kaldık. Azerbaycan'da videolarımız daha az oldu. Ama şu anda ilk on altı gün Tayland'da kaldık. Tayland'dan sonra da Siem Reap'teyiz şu anda.
Ya ne güzel anlatıyorsun. Sen kaç yaşındasın böyle? <laughs>
on altı yaşındayım. Videonun başında söylemiştim ama tekrar söylüyorum.
on altı yaşındasın. on altı yaşındasın. Bu kadar ülke gezdin. Ne güzel anlatıyorsun ya.
Teşekkür ederim.
Hani sanki böyle mahalle gezmiş gibi anlatıyor. <laughs> Hani buradan işte bu semte geçtik, buradan bu semte falan geçtik. Onun gibi anlatıyor. Gayet güzel.
Evet, şu anda en sevdiğim ablam indi. Merle ablam benim yanımda.
Kımerli abla merhaba. <laughs> Şimdi bu ev nasıl bir ev? Müge Hanım şimdi bir bahseder misiniz evden biraz?
Ee, burası sekiz odalı, bahçeli.
Evet.
Biz burayı böyle hazır bir şekilde.
sekiz odası var. sekiz odayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, sekiz tane odası var. Değerlendirmemize gerek yok diye düşündük.
Aynen.
Ee, gelen dostlarımız, arkadaşlarımız tek tek kalsınlar dedik yani.
Gelen giden oluyor böyle. Misafirleriniz oluyor. Burada ağırlıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok güzel. Çok güzel.
Yukarıda üç tane Kımerli ailemiz var. Sağ olsunlar. Onlarla da çok iyi arkadaşlığımız var.
Aynen.
Valla değişik böyle ee, biraz sakinlik, yeşillik.
Sakinlik. Böyle doğayla iç içe olmak nasıl?
Evet.
Size korkutuyor mu yoksa huzur veriyor mu?
Doğayla yok, korkutmuyor. Korkutmuyor vallahi, huzur veriyor.
Çocuklar ne diyor bu konuya? Alıştılar mı?
Alıştım. Güzel.
Gayet güzel değil mi?
Evet. İlk geldiğimde kertenkelelerden korkuyordum. Süpürgeyle kovalıyordum ama şimdi çok mutluyuz. Hatta klimanın üstünde bir aile var. Geceleri bağırıyorlar.
Klimanın üstünde kertenkele ailesi var.
Evet.
Ne diyorlar?
Duvardan geziyorlar, bir de garip bir sesleri var. O sesi çıkartıyorlar.
Ha, duyuyorsun da onu.
Keko.
Cidden, evet.
<laughs>
Gayet güzel ya. Şimdi bakalım evi biraz şöyle dışarıdan bir göstereyim bakalım.
Tamam.
Şöyle güzel bir girişi var bakın. Böyle minik bir girişi var.
Meyve ağaçlarımız.
Evet, meyve ağaçları da var. Bu meyvenin ismi neydi?
E, frutti meyvesi.
Frutti.
Cek.
Durian'e benziyor fakat durian değil.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım şöyle bir. Bisikletler, arabalar. Bu araba sizin mi?
<laughs> Hayır.
Yok. <laughs> Kımerlileri.
Kımerlilerin, misafirlerin yani. Şöyle bir frutti meyvesinin ağacı var.
Hı hı.
Bakın şöyle görüyorsunuz. Kocaman kocaman. Dalında meyveler.
Şu anda sincaplar var ama sanırım gözükmez, zıpladılar.
Sincap da mı var burada?
Evet, sincap ailesi.
Abi sincap,
üç dört tane görebiliyorum.
Evet bak üstünde var şu anda hepsi.
yılan, çıyan ne ararsa ne ararsanız var burada. Hepsi var.
Yok, yılan çıyan
Evet, hepsi var.
Hepsi var.
olmasın.
Motorumuz var, bisikletimiz var.
Motor var, bisiklet var.
Salıncağımız da var.
Aynen, salıncak da var. Dünya dünya turunda bir aile.
Salıncağımız da var.
Güzel de bir YouTube kanalları var. YouTube kanalını bir daha söyler misiniz?
YouTube kanalımızın adı Macera Biziz.
Macera bizi.
Fuat abimiz aşağıya link bırakıyor arkadaşlar.
Evet. Tabii tabii.
Abone olup videolarımızı izlemeyi unutmayın lütfen.
Harika. <laughs> Kanalın editlerini sen mi yapıyordun?
Çoğunlukla ben yapıyorum ama genelde yöneticimiz.
Kurguda sanırım Ceyda'da öyle tahmin ediyorum. Kurguları Ceyda yapıyor.
Evet, kurgular ve şakalar çoğunlukla Ceyda'ya ait.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar, bu güzel aileyle tanıştık. Tekrar açacağım birazdan. Görüşürüz.
Hello.
Aha, bunu almadık lan.
Oh, beautiful.
Bunu almadık.
Hello baby. Hello baby.
Şöyle etli kuru fasulyemiz. Ortada ev yapımı yoğurdumuz. Açalım lütfen. Evet. Ev yapımı ekmeğimiz. Salata, sebzeli bulgur pilavı, tavuk ve patates kızartması. Menümüz bu şekilde. Ve Fox. Aşkım.
Millet.
Selamlar. Elimde GoPro.
Çift kayıt mı yapıyoruz şu an?
Evet.
Ee, şimdi ne var abi sofrada? Bakalım şöyle.
Taze fasulye.
Taze kuru fasulye.
Hayır, kuru.
Aa.
<laughs> Utanan kız. Şimdi kuru fasulye var.
Kuru fasulye.
Benimki kuru, seninki taze olsun. Taze tavuk. <laughs> Pişmiş.
<laughs> Taze tavuk.
Burada taze ekmek var.
Bulgur.
Bu nedir?
Yoğurt. Yoğurt.
Oo, yoğurt.
Ev yapımı.
<laughs> Yoğurt. Türk yoğurdu.
Evet, Türk yoğurdu.
Türk yoğurdu.
Burada Grek yoğurdu diyorlar buna ama.
Bulgur.
Bulgur.
Sebzeli bulgur.
Abi efsane ya. Vallahi var ya. Özlemişim. <laughs> Yemin ediyorum özlemişim.
Tane tane.
Efsane ya. Yoğurda bakar mısınız yoğurda? Turkish yoğurt. Burada Grek yoğurt diyorlar buna.
Bu da ekmeğimiz.
Ha. Şöyle.
Şu yoğurt ekmeği verir misin bakayım bir Ceyda nasılmış?
Buyur.
Bu arada Ceyda daha önceden reklamlarda falan bayağı oynamış.
Evet.
Reklam yıldızı kendisi. Bebekken mi oynuyordun sen? Küçük müydün?
Evet, küçüktüm.
Kaç yaşındaydın?
beş altı yaşındaydım.
beş altı yaşlarındayken reklamlarda falan.
Evet.
Hangi reklamlarda?
Turkcell. Ee, para kart.
O arı, arılı kız mıydın sen orada?
Evet.
Arılı kız değil mi?
Ya bir tane rakam gösteriyorduk.
Hmm, tamam.
Evet.
Şey mi? Neydi o? Sa- salla kazan gibi bir şeyler mi yapıyordunuz orada Turkcell'de?
Sallıyorduk böyle falan. Evet. <laughs> Evet, olabilir.
Aynen.
Koçtaş.
Evet, Koçtaş.
Koçtaş'ta.
Evet. Çıktım böyle. Para kartları.
Senin background'un bayağı sağlammış o zaman.
Evet.
Sizin bu hayattaki e, tecrübelerinizi aktarır mısınız?
Resimlerim falan var. Benim öyle pek bir kariyerim yok.
Kariyerin yok mu daha?
Evet.
YouTube dışında.
YouTube dışında yok.
YouTube'a bayağı meraklı Neslihan böyle şu an YouTube editlerini falan yapıyor. YouTube'un bütün organizasyonunu yapıyor sayılır. Ablasıyla beraber.
Evet.
Annelere de destek veriyor burada. Yemeklerini hazırlayarak.
Acaba?
Evet.
<laughs> Bu arkadaş da ne yapıyor bilmiyorum orada.
Bence çekimlerini yaparak. <laughs>
Aynen.
Yemek veriyor anne baba.
Çekimlere de destek veriyor annesi. O da yemek yiyor orada sadece.
Evet.
Evin bekçisi bu galiba.
Evet.
Evin bekçisi. Çok güzel ya.
Sadece bekle, beklesin diye onu buraya aldık.
Aynen.
Evet, Kamboçya'da abi bir Türk akşam yemeği yiyoruz şu an.
Türk akşam.
Türk yemeği ama böyle normal bir yemek değil yani. Full artı full bir yemek. <laughs> Süper.
Öyle yiyor, öyle yiyor.
Ben bunu çok aradım, çok. Fasulyenin suyuna banılmış ek- ekmeği çok aradım.
Fuat Bey çok aramış.
Ben, ben çok aradım bunu. <laughs> Buldum ama en sonunda. Fasulye ekmek banıyorum şu an ya Kamboçya'da.
Bak bak nasıl
Afiyet olsun.
basıldık.
YouTube'unuz nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Memnun musunuz?
Memnunum. Sizin nasıl gidiyor?
Daha ne kadar gezeceksiniz?
dört sene.
Dört yıl gezmek için çıktınız.
dört yıl evet. dört yıl yedi ay.
Gezeceksiniz.
Evet. üç ay geçti.
Özel bir... <laughs> Neden dört yıl yedi ay? <laughs> Belki üç yılda bitirirsiniz.
Yok, üç yılda bitiremem ya. üç yılda zor yani. Dünya turu çünkü bu. Sadece Asya değil.
Başka?
Asya'dan sonra Latin Amerika. Latin'den sonra Balkanlar. Aslında Balkanları gezmiştim ama YouTube olarak değil. Latin zaten bayağı bir uzun sürer.
Evet.
Sonra Balkanlar, arkasından Afrika.
Peki
Hesaplarıma göre dört beş yıl arası. dört yıl yedi ay diyorum. Öyle çıktım yola.
dört beş yıl sonra mı Türkiye'ye döneceksiniz yoksa arada böyle bir gidip gelir misiniz?
Evet. Belki gidip gelirim ama şu an yani düşünmüyorum.
Yakın olduğunuzda en azından. Şu an düşünmüyorum.
Şu an için düşünmüyorum. Yani hedefime sadık kalmak istiyorum. Bir hedef koydum çünkü. dört yıl beş yıl arası diye.
İyi vallahi süper.
Belki gidip gelirim ama belli olmaz yine de.
Süper. Evet.
Biraz dinlenmek için, tatil için olabilir ama ya dünyanın her yerinde tatil yapılacak yer var aslında.
Evet. Bence hem tatil yapıyorsunuz zaten hem geziyorsunuz.
Aynen ya, aslında en büyük özlem şu kuru fasulye ekmek banmak. Onu bulduğum sürece <laughs> gitmeyi düşünmüyorum.
Arada bir çakışırsak böyle ben size yine pişiririm.
Vallahi olur, belli olmaz.
<laughs>
Dünyanın bir yerinde. Siz nereye gideceksiniz Asya'dan sonra?
Asya'dan sonra Güney Amerika. Biz de öyle düşünüyoruz.
Latin, Latin'e geçeceksiniz yani.
Evet. Kesinlikle yani.
Hangi ülke?
Brezilya'dan başlayacağım. Artık Peru, Meru böyle.
Kıyı kıyı.
Dolaşırım. Kıyı kıyı gideriz yani. Değil mi?
Gideriz gideriz.
Meksika'ya doğru şöyle.
Yani.
Yemekler çok güzel.
<laughs> Yemekler çok güzel.
Baksana ya.
Bu yemekleri orada bulabilir misin bilmiyorum Brezilya'da. Gerçi Asya'da bulduğuna göre orada da bulursun. <laughs>
İnşallah bulurum.
Bulursun bence. Sonuçta aşçıyı yanına götürüyorsun. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Hayat arkadaşımız. Canımız. Sen ne kadar bu kadar tatlısın böyle. Ne kadar böyle tatlısın.
Kuyruğu bak sallanıyor.
Kurban. Hı hı. Pudingden sonra bunu yemenizi tavsiye ederim.
Nasıl olmuş?
Hı hı. Çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş?
Gizli çekim ha? <laughs> Gizli çekim.
Afiyet olsun.
Böyle gizli gizli yakalarlar.
Nasıl olmuş?
Bomba gibi.
Evet arkadaşlar, misafirimizi ağırladık.
Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yine bekleriz.
Tekrar bekleriz.
Tekrar bekleriz.
Umarım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Fuat abinin kanalını da aşağıya linke bırakıyorum arkadaşlar. Linkten kanalına ulaşıp takip edebilirsiniz.
Teşekkürler.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye, see you.